Köprü üzerinde biriken halk bir dalga gibi kabardı ve bir alkış gürültüsü başladı. Zenci Fransız müstemleke askeri geçiyor. Arkadan beyaz atı üzerinde eski Romalıların muzaffer Trajanlarını taklit eden Fransız generali geliyor. 4 harp yılını askerden kaçıp para kazanmakla geçiren Türk'ten gayrı insan sürüleri avuçlarını patlatıyordu. Yalnız paramızı almak için bize uzanan bu eller, Avusturya payitahtını kurtarmak için süngüsünü Karpat dağlarına kadar uzatan Türk'ün arı burnunda denize döktüğü düşmanını alkışlıyor. Kafamda bir şimşek çaktı. Bunun ışığında ceddimin tarihleri yıkıp yapan hayalini gördüm ve içimden taşıp gelen hıncımın gayzıyla haykırdım. Kahrolsun! Bu alkış ve mızıka gürültüsü içinde bir yanardağ patlayışına benzeyen sesimin şiddetinden kendim de ürkmüştüm. Etrafımdaki kalabalık tokat yemiş bir sinek kümesi gibi karıştı. Kulaklarımı uğulduyordu. Uzaktan sesler işitiyordum. Vurun, tutun. Üzerime gelen iri burunlu bir adamın başıma doğru kalkan elini bütün hırsımla tutup savurdum. Benim toprağımda, benim evimde bana el kaldıran bu küstah, ekmeğini yediği halde nankörlük ettiği bu toprağın kaldırımını öptü. Artık deli olmuştum. Lakin etrafımı saran onun gibi yüzlerce nankör, önlerinden geçen süngülerden cesaret alarak kabarmışlardı. Fakat kendi toprağımda nankör yurttaşlarımın ayakları altında can vermeye niyetim yoktu. Bir anda fırladım. Üzerime kalkan bir bastonu kaptım ve etrafımı çeviren kalabalığı yırtarak deli gibi koştum. Nereye kaçıyordum? Arkamdan koşanlar imdat çağırıyorlardı. Polis, polis! Bu feryatlar ve peşimden gelen ayak sesleri arasında önümde büyük bir gölge belirdi ve bir kıskaç gibi bileklerime yapıştı. Yürü! Kimdi bu? Kalın sesini bir daha duydum. Yürü merkeze. Yetişen kalabalık etrafımı sarmıştı. Bileklerime kerpeten gibi yapışan bu adam muhakkak bir sivil zabıta memuruydu. Silkinip fırlamak için fırsat kolluyordum. Bu demir gibi sert ellerin sahibi yalnız benim işiteceğim bir sesle kulağıma fısıldadı. Yürü benimle, kurtulursun. Bu seste iliklerime kadar işleyen bir şefkat vardı.
Etraftakiler yakalandığımı görünce beni dövmek zevkinden mahrum olmuşlar. Şimdi her dilden
Tahkirler yağdırıp
işgal orduları inzibatına teslim edilmem için beni yakalayan tahari memuruna akıl öğretiyorlardı. Bileklerimi kelepçe gibi kitleyen adam onlara karşı bana çıkışır gibi haykırdı. "Yürü diyorum, yürü karakola." Bu kalın sesin ağırlığında bile insanı korkutmayan bir yumuşaklık vardı. Etrafımı saran kalabalık, işgal orduları komutanına hakaret eden suçluya yol verdi ve bir bataklıktan çıkar gibi bu yapışkan insan kümesi arasından sıyrıldı. Arkamdan hala
Yahudice, Rumca, Ermenice, Frenkçe bağırıp duruyorlardı.
Beni tutan bu adam kimdi? Sahiden bir dost muydu? Yoksa beni dedikleri gibi yabancı devlet polisine teslim edecek bir hafiye veya casus mu? Kalabalıktan kurtulunca şüphelerime mağlup olarak kaçmayı kurdum. Hemen tecrübeye girişmek için hazırlanıyordum ki bileklerimi tutan ellerin yavaş yavaş gevşediğini hissettim. Bu sefer daha yumuşayan sesini duydum. Korkma, kurtuldun. Fakat kaçmaya kalkma. Takip eden vardır. İçime derin bir emniyet geldi. Düştüğüm zaman çenem yere çarpmıştı. Çok acıyordu. Yanımdaki adam elimi serbest bırakınca yokladım. Elime kan bulaştı ve ancak o zaman fark ettim. Çenemden akan kanlar üstüme, pantolonuma damlamış. Gelip geçen bana bakıyor. Dizlerimde dermansızlık var.
Köprü meydanına gelince
Yanımdaki adam beni bir arabaya bindirdi ve arabacıya yavaşça "Laleli'ye" dedi. Çenemdeki yaramın acısı gözlerime, beynime vuruyor. Başa inen yumrukların dimağı tesiri oluyor. İlk heyecan gittikçe başımın ağrısı artmaya başladı. Ara sıra kendimi kaybediyordum. Ve öyle oldu ki arabanın sarsıntısıyla yavaş yavaş kulaklarım uğuldaya uğuldaya gözlerimin kapandığını hissettim. Başım bir külçe gibi göğsüme düştü. Gözlerimi açtığım zaman kendimi hiç görmediğim bir odada buldum. Yanımda başı namaz beziyle sarılmış hiç tanımadığım bir ihtiyar kadın vardı.
Gözlerimi açtığımı görünce haykırdı. Oh, çok şükür Allah'ıma! Ve bana bir şey sormadan kapıya doğru seslendi. Feriha, Feriha, kızım, babana haber ver. Hasta gözlerini açtı. Neredeyim ben? Kimin eviydi burası? Ne zamandan beri yatıyordum? Çenem, başım sargı içinde. Ne olmuştum ben? Tekrar yanıma gelen ihtiyar kadına sordum. Teyzeciğim, neredeyim ben? Fakat çenemin ağrısından bunu o kadar güçlükle söyledim ki kadıncağız galiba anlayamadı. Başını iki eliyle beraber yukarı kaldırdı. Şükür Tanrı'ya evladım, geçmiş olsun diye yeni bir duaya başladı. Gözlerimi etrafa çeviriyordum. Perdeleri kapalı bir oda. Tam karşımdaki duvarda büyük çerçeveli yağlı boya bir portre. Bir genç zabit portresi. Sağ duvarda üzerinde işlemeli örgü görünen bir levha. Kalın bir talik yazı ile şu iki satırı okudum. Geçme namert köprüsünden, ko apartsın su seni. Ve onun yanında bir levha daha. Men sabere zafere. Çenemin acısı, başımın ağrısı arasında kulaklarımdan gitmeyen o ecnebice marşın zırıltısı birdenbire araya birçok boşluklar girmiş gibi kesildi. Levhada okuduğum bu üç kelime bana kuvvet vermişti. Yanımda elinde tesbihi, dilinde duası ile mırıldanan bu mübarek kadın kimdi? Ona tekrar nerede olduğumu sormaya hazırlanıyordum ki kapı hızla açıldı ve içeriye resmini duvarda gördüğüm orta yaşlı zabit girdi. Bu çehre bana yabancı gelmiyordu. Elimi tuttu. Mavi gözleri o kadar şefkat doluydu ki üzerindeki heybete rağmen tatlı bir sesle teklifsizce hatrımı sordu. Nasıl oldun bakalım evlat, rahat mısın? Yataktan doğrulmaya çalışarak teşekkür ettim fakat müsaade etmedi. Kımıldama, dinlenmeye ihtiyacın var. Yalnız bana evinin adresini ver de haber gönderelim. Burada olduğunu söyleyelim, merak etmesinler. Sen de rahatına bak. Bir Türk zabitinin evindesin. Birkaç gün ortaya çıkman doğru değil. Şimdi dinlen bakalım, ben çıkıyorum, görüşürüz yine.
Verdiğim adresi defterine yazdı. Sonra ihtiyar kadına döndü. Ben gidiyorum anne. Feriha'yı göndereceğim. Yaralara bir pansuman yapsın. Beni arayan olursa dışarı çıktı, nereye gittiğini bilmiyoruz deyin. Ve çevik adımlarla yürüdü çıktı. Başım o kadar ağrıyor ki bizimkiler kim bilir ne merak içindedirler. Zavallı ağabeyim zaten kendi derdiyle uğraşıyor. Nedir bu çektiğimiz ya Rabbim? Bu hakarete uğramak için ne günah işledik? Makineli tüfek grup kumandanı iken askerin terhisinden sonra Harbiye nezareti emrinde açıkta kalan ağabeyim İstanbul'un işgali gününden beri kabına sığamıyor. Cephelerde göğsünü gere gere karşılaştığı düşmanları memleketin sokaklarında görmeye tahammül edemiyor. Günlerden beri o kadar perişan ki genç bir karısı, topuz gibi bir de oğlu var. Yengem çocuğu ve kocası için çıldıran bir kadın. Böyle sevgililerin hayat mesudiyetini taşıyan abimin kafasında ne fırtınalar gürlüyor bilmiyorum. Memleketin uğradığı bu akıbet herkesten fazla onu ve onun gibileri sarsıyor. İşte bu tanımadığım fakat evimde gibi şefkat gördüğüm bu çatı altında da bir Türk zabitinin ailesi barınıyor. Bu yuvalar Türk vatanının desteği, temel taşı ve düşmanın bütün hıncı da bunlar üstünde. Çanakkale'de yenemediği Türk ordusunu, yuvalarını dağıtmak istiyor. Ne olacak? Türk'ün can evine yapılan bu baskının sonu ne olacak? Bunu düşünmek bile insanı kudurtuyor. Çünkü Türk'ün mağrur, her zaman halkın başını eğdirmek için en mayası bozuk sefilleri vasıta yapan düşmanlar gittikçe azıyor. Ben ki mücadele hayatına girmemiş, hukuk fakültesinin son imtihanını vermeye hazırlanan bir mektep talebesiyim. 19 yıllık ömrümde ilk defa gururumun, şuurumun yok edecek bir isyanla şahlandığını görmemiştim. Lakin hadiseler ilmin masum naziyerelerini o kadar gülünç hale getiriyor ki. Birkaç gün sonra imtihanımı verecektim. Fakat asabım o kadar bozuk ki hukuki duvel ulemasını sayfalar dolduran bütün o ağır naziyeleri, metotları kafama girmiyordu.
Gözlerimin önünde öyle vakalar oluyor ki benim hukuki düvel ciltleri üstünde sallanan kafam bir bostan korkuluğu gibi gülünç görünüyordu. Ve gülünç olmak değil, gururuna toz kondurmaktan bile ürken Türk ruhu bu çirkin, bayağı hareketlere karşı nasıl susabilirdi? Ben bile kendime hakim olamadan neler yapmıştım. Düşünüyorum da vatanın şeref, namus ve istiklal davalarını üzerlerine alan ordu zabitlerinin yaslarına hak veriyordum. Gözlerim kapalı, dalmak üzereyim. Güzel bir leylak kokusu. Göz kapaklarım kalktı. Genç bir kız, mavi gözleri güneşli bir deniz gibi. Geçmiş olsun efendim. Çenemin arasında ağzımı açmadan gülücükle konuşuyorum. Teşekkür ederim efendim. Yanımdan ayrılmayan ihtiyar teyze gözlerinin içi gülerek bana döndü. Torunum Feriha dedi. Biraz evvel gördüğüm binbaşının kızı olacak. Lüle lüle sarı saçlarının çerçevelediği masum yüzünde ne sıcak bir şefkat var. Yanıma yaklaştı. Müsaade ederseniz sargıları değiştireyim. Teşekkür ederim. Zahmet olacak Feriha Hanım. Bir hasta bakıcısı merhametiyle sargıları açtı. Büyük annesinin de yardımıyla yaraları temizledi. Eter ve alkol kokuları odayı bir hastane havasıyla doldurdu. Büyük hanım şefkatli bir kadın. Evladım, adını söylediler ama unuttum. Neydi bakayım? Seyfi. Ha, başta akıl kalmadı ki. Neyse Seyfi Bey oğlum. Şimdi biraz iyisin ha? Çok iyiyim valide hanım. Ayakta duran genç kıza döndü. Hadi kızım, Seyfi Bey'in çorbasını getir. Peki büyük anne. Genç kız elinde bir tepsiyle dönerken büyük hanım odanın öbür köşesinde seccadesini yaymış namaz kılıyordu. Ne temiz, ne sıcak bir aile yuvası. Ben doğma büyüme Kastamonuluyum. Babamı küçükken kaybetmişim. Annem birkaç parça arazinin geliriyle abimi ve beni büyüttü. Aramızda epey yaş farkı olan ağabeyim zabit olunca beni himayesine aldı. Onun İstanbul'da evlenerek yerleşmesi benim buraya gelip hukuk tahsili yapmamı temin etti. Ne çare ki? Tam son imtihanlarımı verip diploma alacağım günlerde hayatımız alt üst oldu. Şu dakika içinde bulunduğum aile yuvasının bu samimi havası geçirdiğim tehlikenin hatırasını değil, Mütakerenin ilk günlerinden beri yaşadığım buhranın sıkıntısını da unutturdu. Ne temiz, ne can, ne şefkatli insanlar var. Binbaşı geç vakit geldi. Hatrımı sordu, annesinden malumat aldı. Sonra bir bahane ile ihtiyar kadını aşağıya yolladıktan sonra karyolanın yanındaki sandalyeyi biraz daha yakınlaştırdı. Verdiğin adrese gittim. Ağabeyin de evdeydi. Onunla silah arkadaşı olduğumuzu neden söylemedin? Çıka çıka karşıma Sait Kastamonu çıkmasın mı? Aramızda iki sınıf fark vardı. Neyse, uzun boylu konuştuk. Yarın sabah geleceğini söyledi. Fakat şimdi başka bir mesele var. İkinci pansumandan sonra çenem rahat işleyebiliyor. Binbaşının son cümlesini duyunca gözlerim açıldı. Ne var efendim? Telaşa lüzum yok. Sivil memurlardan bir tanıdığım vardır. Bugün ona tesadüf etmiştim. İşin iç yüzünü bildiği yok. Ortalıkta dünkü nümayişlerden bahsederken bana işgal ordusu zabitanın seni şiddetle aradığını haber verdi. Bütün merkezlere sıkı emirler verilmiş. İşgal ordusunu, kumandanlarını, milli marşlarını tahkir eden genci harıl harıl arıyorlar. Birçokları seni sivil bir memur tarafından karakola götürüldüğünü söylemişler. Anlıyorsun ya. İtilaf devletleri zabıtası şimdi karakollardan bu sivil memurun götürdüğü suçluyu istiyor. Benim heyecandan ter dökmeye başlamama rağmen binbaşı bol bir kahkaha attı. Malum ya, tahari memuru ben, suçlu da sen. Onun neşesi bana da emniyet verdi. Fakat binbaşı ilave etti. Polis tarama usulüyle seni arıyor ve belki seni burada bulacaklar. Malum ya, fisebillah gammazlık edenler pek çoktur. Hüviyetini tespit ederlerse ağabeyini de sıkıştıracaklar. Bunun için devam etmesine fırsat vermedim. Ben derhal gider teslim olurum binbaşım. Benim yüzümden. Bu sefer sözümü tamamlamama engel oldu. Ne münasebet, ben her şeyi düşündüm. Seni Boğaziçi'ndeki akrabalarımdan birinin yalısına göndereceğim. Zaten ben de izimi kaybetmek istiyorum.
İş yatışana kadar barınırız. Anadolu ile muhaberedeyim. Bizim burada bir grubumuz var. Dün ağabeyinle görüştük. Ona da vazife verdik. Bugünlerde herhalde bir şeyler olacak. Bakalım belki de Boğaziçi'nden Anadolu'ya geçeceğim. Birdenbire vücuduma bir ateş yayıldı. Çenemden bağları unutup yatağımdan fırladım. Binbaşım, beni de götürmez misin? Düşünceli gözleri üzerime dikildi. Kır düşmüş başı sert bir hareketle eğildi. Olur, onu da düşünürüz. Fakat herhalde buradan uzaklaşmak lazım. Sen bu gece dinlen. Yarın annemle Feriha seni kadın kıyafetine sokarlar. Hep beraber dediğim yere gidersiniz. Geçen gün seni eve getirirken, arabadan indirirken görenler olmuş. Bir boğboğazlık her şeyi bozar. Onun için temkinli olmalıyız. Şimdi yat bakalım. Benim biraz daha işim var. Ve beni askerce selamladı. Binbaşının gözlerinde derin bir düşünce var. Ömrü top tüfekleri sesleri dinlemekle geçen bu yiğit adam, vazifeyi her şeyin üstünde tanıyan, o yüksek ruhlu ideal sahibi insanlardan. Emreder gibi söylüyor. Fakat onun emirlerine itaat etmek insana zevk veriyor. Korkunç rüyalar içinde geçen bir gecenin sabahı kendimi daha iyi hissettim. Ve daha kimse gelip kapımı vurmadan yatağımdan kalktım. Çenemde yaranın yeri hala acıyor. Fakat vücudum eski kuvvetini bulmuş. Perdeyi araladım. Kademeli kademeli bir çatı yığınından sonra Marmara bütün genişliğiyle gözlerimin altına yayıldı. Sakin bir hava. Güneş denizde yıkanıyor. Uzakta ufak bir posta vapuru kurşunlu bir silüet halinde yol alıyor. Sokağa bakıyorum. Biraz ileride büyük bir bina var. Kapısındaki levhada Numune Mektebi yazılı. Birkaç çocuk mektebe geliyor. Bunların bir şeyden haberi yok. Memlekette bir şeyler olduğunu görüyorlar. Annelerinden, babalarından acı şeyler işitiyorlar. Fakat bu olan biten şeylerin neticesini, onların hayatı üzerindeki tesirlerini anlıyorlar mı? Keşke ben de onlar kadar olsaydım. Benim gençliğim de kan ve barut kokularıyla geçti. Balkan Muharebesi, Trablusgarp Muharebesi ve nihayet hala dumanları tüten Büyük Harp.
Ben bu devirleri yıkan, devirler açan ve milyonlarca insanı ölüme götüren katil harp yıllarının çocuğuyum. Bugün 19 yaşındayım. Önümde uzun uzun yıllar var. Fakat bugün ve yarın beni bekleyen mücadelenin dünkünden daha güç olmayacağını kim temin eder? O kadar dalmışım ki kapının açıldığını duymadım. Binbaşının sert fakat yürekten sesi. Maşallah, kalktın ha? Kapını 4 kere vurdum. Ses çıkmayınca merak ettim. Çok oldu kalkalı. Dalmışım, duymadım. Bugün sivil giyinmiş ve o kadar değişmişti ki. Üniformanın mehameti başka. Fakat binbaşının o ağır tonlu sesi içindeki bütün o hakim enerjiyi ifadeye kafi gelmiyor. Kuvvetle elimi sıktı. Nasıl bakalım delikanlı? Bugün yolculuk var değil mi? Teşekkür ederim binbaşım. Demir gibiyim. Şimdi senden ricam bana binbaşım deme. Neme lazım? Yerin kulağı var. Benim adım Fikri. İcap ettikçe adımla konuş. Daha iyi. Hah, işte annem de geldi. Nasıl kahvaltı hazır mı anne? O halde 2 satır çene çalarız. Hadi bakalım delikanlı. Karnımız doysun. İşimize başlayalım. Giderken görmediğim evin teşkilatını ancak bugün öğreniyorum. Sofrada büyük bir masa hazırlanmış. Feriha Hanım sokak kıyafetiyle, babası onu öyle görünce bir kahkaha attı. Gördün mü anne, benim küçük erkanı harbim hazırlanmış bile. Eh, gençlik başka şeydir. Muhakkak bu gece heyecanından da uyumamıştır. Genç kız babasına yaklaştı. Mavi gözleri bu sabah o kadar büyümüş ki. Hakkım yok mu baba? Bana ilk defa ciddi bir vazife verdin. Binbaşı Fikri Bey kızını kucakladı. Haklısın yavrum. Fakat heyecan fazla olursa insan yapacağı işi şaşırır. Korkarım şimdi yemek yerken bile nazlanacaksın. Beraber masaya oturduk. Genç kız bardaklarımıza süt koyarken babası eski ciddi tavrını almıştı. Genç kız atıldı. Bir siyah çarşaf, kalın bir peçe bulduk baba. Şaşırmıştım. Ay ben şimdi çarşafa mı gireceğim? Tabii dedim ya. Seni arabadan indirirlerken görmüşler. Kahvede lafı geçmiş. Muhtar bana çıtlattı. Her yere sıkı emirler verildiğine göre bizim merkezin de elbet kulağı deliktir. Bir gammazlık işimizi alt üst eder. İhtiyatı elden bırakmaya gelmez. Ne çıkar canım?
Buradan çarşaflı çık da istersen Beşiktaş'ı geçince çıkarırsın. Binbaşı anlatırken çarşafla peçe ile gideceğim kıyafeti gözümün önüne getiriyorum. Bir küçük heyecanın sebebiyet verdiği bu akıbetler bakalım beni daha ne kılıklara sokacak. Ne düşünüyorsun delikanlı? Yoksa çarşafa girmek hoşuna gitmedi mi? O değil efendim. Bu küçük hadisenin sebep olduğu neticeleri düşünüyorum. Memleketine düşmanlık edenlere hakaret etmenin bu kadar ağır külfetlere mal olacağını nasıl aklımdan geçirirdim? Binbaşı gülümsedi. Şimdi bunları düşünecek sıra değil. Düşman hakaretini karşılamak için onu ezecek vaziyete geçmek lazım. İnşallah o güne kavuşuruz da doya doya hıncımızı alırız. Şimdi acele edin. Vaktimiz yok pek. Biraz sonra genç kızın yardımıyla yeni kıyafetlerimi giyip aynaya baktığım zaman halimin acılığına rağmen gülmekten kendimi alamadım. Genç kız da gülüyordu. Seyfi Bey, sizin yerinizde olsam hep böyle gezerdim, öyle yakıştı ki diyordu. Acı acı güldüm, hakkınız var dedim. Vazifesini yapmayan erkek için bu kıyafete girmekten başka çare yoktu. Zeki kız maksadımı anlamıştı. Mütessir oldu. O fikirle söylemedim Seyfi Bey dedi. Babası içerideki odadan seslendi. Hadi çocuklar, çabuk olun. Urla'ya gelin mi götürüyorsunuz? Sonra kıyafetimin karşısında o da kendini tutamadı. Bol bir kahkaha savurduktan sonra bravo vallahi dedi, şu halinle polisler değil ben bile dışarıda görsem tanımayacağım. Aferin Feriha sana. Fakat şimdi bizde iki kız oldu demek. Hemen Tanrı işimizi asan ele. Hepimiz gülüşürken sokak kapısı acı acı çalındı. Binbaşı hepimizden evvel atıldı. Acele etmeyin, ben pencereden bakayım. Benim beyefendi. Ha sen misin Murat Ağa? Hayrola ne var? Bekçi olduğunu anlayınca hepimiz sapsarı kesildik. Bekçinin kalın sesi yine duyuldu. Sizde bir misafir varmış. Muhtar selam söyledi. Fikri Bey misafiri de alsın, teşrif etsin dedi. Dizlerimin kesildiğini hissettim. Kadınlar nefes nefese eyvah dediler. Fakat binbaşı istifini bozmadı. Ömrü tehlikeler, heyecanlar içinde geçen koca adamın sesi bile değişmedi. Peki Murat Ağa, şimdi geliyorum, biraz bekle. Sonra bize dönüp yavaşça, çocuklar telaş etmeyin dedi.
Hazırlığınızı yapıp bekleyin. Şayet eve gelen olursa sokağa çıkıyormuş gibi davranırsınız. Ben muhtara kadar gidip geleyim. Eğer bir saate kadar gelmezsem siz bir arabaya atlar gidersiniz. Feriha bu işleri becerir. Binbaşı sakin, telaşsız çıkıyordu. Feriha önünü kesti. Baba, ne var kızım? İçime şüpheler geliyor. Binbaşı birden taburuna emir veren bir kumandan tavrı alıverdi. Feriha, asker kızı olduğunu unutma, kendine gel. Ve sonra şakadan söylendi. Sonra seni erkanı harplikten azat ederim ha. Annesine ve bana dönerek ilave etti. Telaşa lüzum yok. Ne söyledimse öyle hareket edeceksiniz. Ve cevap beklemeden kapıyı açtı, kayboldu.